Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu hafta sonu iki tane şahane konuğum var. Sevgili Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız. Aşk Taktikleri filmi için bir araya geldik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, selamlar.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Çok iyiyiz. Heyecanlıyız, iyiyiz.
Renkli ve eğlenceli bir film. Bu enerjinin sebebi iki genç yıldızın uyumu olabilir.
Film gayet güzel. İzledim ben de.
<laughs> Evet, beğendin mi?
Çok beğendim.
Süper.
İkinizin uyumu çok güzel. Konusu çok keyifli.
Evet, çok tatlı, böyle rengarenk, çok pozitif bir dünya yarattık. Yönetmenimiz öyle, set ekibi öyle, hazırlık ekibimiz öyle, Şükrü de öyleydi.
Hı hı. Sen de öyle tabii ki.
Gerçekten çok çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Bir ay falan sürdü ama dolu doluydu.
Hı hı.
Modern zamanların Kerem ve Aslı'sı oldular filmde.
Kerem ve Aslı'nın hikayesini izliyoruz. Aslında ikisi de aşka dair kendi fikirleri olan ve biraz mesafeli ve aslında yaralı tipler. Yola çıkış amaçlarından bambaşka bir yerde buluyorlar kendilerini ve ikisi için de çok ciddi bir dönüşüm hikayesi izliyoruz aslında.
Evet.
Güzel bir aşk hikayesi, fazla da spoiler vermeden bence nereden nereye geldik bir izlenebilir.
<laughs> Evet.
Fragmanda Aslı'dan şöyle bir cümle duyuyoruz.
Erkekler basittir. Tuvalet eğitimlerinden sonra evrimleri tamamlanmıştır. Yani erkekleri tamamen çözmüş biri olarak bir erkeği kendime aşık etmek benim için çocuk oyuncağı.
Aslı böyle diyor ama hakikaten öyle mi Demet Özdemir? Erkekler basit varlıklar mı?
Diyorsun ki fragmanda erkekler basittir. Büyüyemezler, olgunlaşamazlar. Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşünmüyorum. <laughs> Sonuçta ne yazılıyorsa onu oynuyoruz. <laughs>
<laughs> Ama biraz da kendisi de ekliyor. Yani Demet'in sahneler inanılmaz eğlenceli oluyor. Sürekli kendinizi hazır tutmanız gerekiyor.
Aha.
Çünkü her an yeni bir şey söyleyebilir.
Kerem de çocuk oyuncağı diyor kadın erkek ilişkileri için.
Peki çocuk oyuncağı mıdır mesela gerçekten insanı aşık edebilmek?
Tabii ki değildir ya. Ya öyle bir şey olabilir mi? Yani ama tabii ki Kerem'in motivasyonuna bakarsak o öyle görüyor.
Hı hı.
Zaten o da sonra boyun ölçüsünü alıyor öyle gördüğü için.
Değil mi?
Ya çoğu insan şey olur ya hani yaralı hissettiği dönemlerde aşka inanmıyorum, istemiyorum, erkekler böyle, kadınlar öyle.
Hı hı
Aslında film tam da bu iki karakterin o dönemine denk gelen bir serüveni anlatıyor.
Evet.
hı.
O yüzden böyle <laughs> fragmanda erkekler şöyle, kadınlar böyledir diye bir garip bir agresyon var ama aslında sonucu gerçekten çok pozitif bir yere bağlanıyor.
Biz izlerken enerjisiyle Aslı'yı Demet Özdemir'e benzettik. Peki o benzetiyor mu oynadığı karakteri kendisine?
Aslı'yla ikinizin benzer yönleri var mı?
Tabii ki sabırsızlıkları olabilir. Çoğu kadınla benzettiğim şey bu benim <laughs> bu arada. İşine karşı aslında çok çok disiplinli, arkadaşlarına karşı çok yardımsever fakat onların üzüldüğünü gördüğünde işte erkeklerse konu bütün erkeklere öfkelenen. Tabii Aslında sağduyulu fakat bir yandan da eğlenmeyi seven bir karakter Aslı. Bu taraflarını benzetebilirim.
Kadınların karmaşıklığı ve erkeklerin düz mantığı üzerine eğlenceli bir film Aşk Taktikleri. Peki iki yıldız bu konuda neler düşünüyor?
Şükrü, merak ediyorum. Sana göre kadınlar çok mu karmaşık?
Çok bekliyorsa kesin evet demek.
Basit olmadıkları kesin ya. Yani basit olmadıkları kesin. Aslında karmaşık da demek doğru değil. Yani bilmiyorum, ben çözemedim. Yani çözebilen varsa <laughs> o yorum yapsın. Zaten çözemediğimiz şey karmaşık diyoruz. Ama yani dediğim gibi bilmiyorum. Bence cinsiyetle alakalı bir durum değil bu.
Sence?
Öyle değil, kesinlikle erkeklerim.
<laughs> Aşk olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum. Olmadığını söyleyebilecek <laughs> tek cinsiyet kadın olduğu için ben karmaşık olduğunu düşünmüyorum kadınların. Sadece erkekler daha çabuk düşünüp çabuk hareket ediyor. Belki de odur.
Kadınların erkeklerden daha zeki olduğuna dair bir itiraf gelir mi acaba?
Peki şu mu çıkıyor? Kadınlar daha mı zeki?
Ha bu kesinlikle cevap verebileceğim bir soru değil benim.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya?
Hayır hayır, öyle düşünmüyorum tabii ki. Ama şimdi filmimizin konseptine uygun olarak bir sohbet olduğu için biraz da eğlenelim istiyorum.
Evet.
Daha zeki olduğunu düşünüyorum.
Filmin sahnelerinin kamera arkasına girelim biraz da. Mesela Kapadokya'daki balon sahnesi.
Biz balonda mıyız şu anda?
Yükseklik korku. Aslı bir dakika sen.
İyi değilim.
Yükseklik korkun var mı gerçekten?
Varmış, ben bilmiyordum. <laughs> Yani ben bir de hayatımda ilk defa balona bindim. Şimdi sahneyle beraber bu yaşanınca işte ezber, oyun, tabii ki ikimiz oradayız. Bir alışveriş var oyunculukla ilgili. Ve çok az kişi vardı sepette balondayken. Yani 35 dakikada çekeceğiz. Evet ve inmemiz gerekiyor dediler. Şimdi bunun bir tabii ki sorumluluğu ve gerginliği normal sahne çekerkenden daha fazla.
O sahne çekilirken başına gelmeyen kalmamış Demet Özdemir'in.
Bir de üstüne başıma orada <laughs> talihsiz şeyler geldi. Bir saat düştü balondan.
Ne düştü?
Saat düştü.
Ama helal para saat.
<laughs> Ya yapma Şükrü.
<laughs> Kesinlikle öyle yani. Hiçbir şey olmadı saat.
Ateşliyor ya balonu. İnanılmaz bir ses çıkıyor ve inanılmaz bir ısı veriyor yüze.
Evet.
Şimdi ne olacak? <laughs> Suratım mı yanacak? Bu sesler ne?
Ama o soğukta çok iyi gelmedi mi onun ısısı?
Çok iyi. Tabii yani sabah 4.30'da 5.30'da <laughs> çektiğimiz için bir sıcağa ihtiyacımız vardı.
Titriyoruz çünkü yani soğuktan
Evet, soğuk oldu.
Ama varmış yani gerildim.
normalde orada.
Giden saat değerliydi galiba.
Yakın arkadaşımın aynı zamanda filmin stylisti Rutka Özir, onun saati düştü. Zaten o şeyle, oyunla beraber indirin beni buradan diye çığlıklar atmaya başladım. Sonra bulundu ama saat.
İnanılmaz bir sahneydi çünkü kayıt sırasında yani bir el kol hareketleri yaparken Demet şuradan saat uçtu. Ve biz uçuşunu izledik. Demet yani oyunuyla işte beni aşağı indirin korkuyorum falan gibi bir şeyler diyor. Yani oyunuyla ama ağzı Şükrü saat düştü şuraya düştü anında bunu bulmamız lazım. İndirin balonu falan <laughs> bambaşka şeyler söylüyor.
Ama çok güzeldi, çok keyifli geçti. Yani iyi bir an oldu. O zaman çok korktuk tabii saat bulamayacağız diye ama.
Biz balonda mıyız şu anda?
Yükseklik ol. Aslı bir dakika sen.
İyi değilim. İyi değilim.
Demet Özdemir o sahneden sonra tövbe etmiş balona.
Uzaktan baktığımda sakin sakin süzülüyor. Ay ne kadar güzel rengarenk <laughs> diyorum. Ama bindiğimde inanılmaz bir ses. Yani o yükselene kadar, o tam ritmini bulana kadar bir şeyi var, bir zorluğu varmış.
Hı hı.
Ama yükseldikten sonra o ateşleme falan bitti. Çok rahatladım zaten. Sahne de bitmişti.
Aha.
Saat bulunacak mı bilmiyorum. İçim çok sıkkın. <laughs> Ağır. Ama o korktuğum anları hemen geride bıraktı.
Tekrar biner misin?
Bilmem.
Onlar romantik bulmuyor ama balonda evlenme teklifi yapan bile var.
Ya da balonda yapıyorlar.
Öyle mi? Ben onu hiç izlemedim.
Tabii tabii. Onun da bir hazır paketi var.
Gerçekten mi?
Balonda evlenme teklifi diye.
Ay, gözlerini falan bağlayıp bize <laughs> bizim gibi yapmıyorlar değil mi?
Ona göre süslemeler falan filan, tek kişi oluyor içeride.
Hani
Başka kimse yok. Onun balonu ayrı.
Şükrü.
Peki bu romantik bir hareket mi sence?
Ya bence
Bence asıl şimdi kişiye göre değişiyor diyebiliriz.
değil ya. <laughs> Yani şimdi
Sabahın 4.30'unda uyanık olmak istemeyen biri için o kadar da romantik değil bence. Ama yani balon benim için çok önemli. Benim kırmızı çizgim diyen biri için bence çok romantik.
Kapadokya'daki bir sahnede de çömlek yaptı ikili.
Midene ağrılar girer, vücudunun ısısı artar.
Bir titreme gelir.
Evet, işte o titreme.
Ha işte o aşk değil. Grip.
Peki bir de çok güzel çömlek yaptınız. O da ilk deneyim miydi acaba?
Evet ilk de. Ben sanki bu film için hiçbir şey yaşamamış gibiydim. <laughs> Gerçekten. Güzeldi. Külfetli. <laughs>
Hı. Senin de ilk miydi?
biraz kirli.
Evet.
<laughs> Yok, benim ilk değildi. Ben daha önce bir iş çekmiştim Kapadokya'da.
İlk değil. Hı.
Zaten karakter o işin ustasıydı. O yüzden biraz ders almıştım.
Sanırım topuklu ayakkabılarla çömlek yapan tek kişisin.
Güzel duruyor ama iyi.
Güzel, çok zarif duruyordu.
Beğendim ben de.
Zorlandın mı?
Zorlanmadım. Yani sadece inerken o bastığımız şey dönüyor ya aynı zamanda. <laughs> Yani inerken bir dönerek inme falan başıma geldi ama yani çok keyifliydi.
Balonu sevmediler. Çömlek de onlara göre değilmiş. Peki kendilerini medite ettikleri başka hobileri var mı?
Bir şeyler var mı hayatta yaptığın?
Aslında yani meditasyon yapıyorum ama daha çok su beni çok medite ediyor, iyi hissettiriyor.
Yüzmek mi?
Yüzmek.
Yüzmek mesela. Onun dışında.
Benim kafayı boşaltan en güzel şey, benim evde davulum var. Davulcuyum. Yani davul çalıyorum. O çok iyi geliyor bana. Çünkü yani başına oturduğunuz zaman kayboluyorsunuz. Hani uzun bir süre. Çok güdüsel çünkü yapmanız gereken bir enstrüman çalımı o bence.
Şükrü Özyıldız'ın çok iyi bir taş koleksiyoneri olduğunu biliyor muydunuz?
Taş koleksiyonuyum. Taşlarım var.
Ha.
Yani öyle güzel kullandığım meditasyonlarımda da.
Hı hı.
Onun için.
İki tane vermedi bize taşından olsun.
Öyle mi? Vermedi mi?
Vermedim mi?
Bir tane gönder.
Tamam, bir tane vereyim.
Çok fazla var. Fotoğraflarını gösterdi.
Hı.
Bayağı ilgili yani.
Enteresan.
Özel taşları var ya.
Tamam, sana bir tane taş hediye edeceğim ben.
Ne olur.
Evdeki bir yemek sahnesi var ki Demet Özdemir için ayrı bir anı olmuş. Romantizm uğruna vişne suyu mağduru olmuş güzeller güzeli.
Peki tekrar en fazla çekilen sahne hangisi oldu?
Evine davet ettiği bir sahne var. Ben de hani nasıl olsa öpecek, işte erkekler böyledir deyip özgüvenli bir şekilde evine giriyorum. Sonra yemek yaptığını görüyorum. İyice etkileniyorum. Sonra bir şeyler içer misin diyor. Biz <laughs> vişne suyu içiyoruz. Ben 4 kutu içtim. Bu kadar.
Evet, bir gecede 4 kutu vişne suyu.
Benim kendim koydum şu kadar. Hem açısal hem sahne çok uzundu. O yüzden tekrar çok aldık. Olan bana oldu. Yani vişne ağacı <laughs> çıkardım içimden. Kendi güzel, evi güzel. Bir de üstüne yemek yapıyor. Zaten erkek milleti değil mi? İlk fırsatta yapışırlar.
Gel benimle.
İyi de bu neden yapışmıyor?
Bir de gülmekten çekemedikleri yağmur altında öpüşme sahnesi var.
Peki gülmekten çekemediğimiz gerçekten kamera arkasında böyle çok eğlendiğiniz sahne hangisiydi?
<laughs> Senin o halinde.
Yağmurlama sahnesinde de bize gösterdiler. Ya çok ıslanacak mıyız falan diye sorduk. Yok ya şu kadar falan diye gösterdiler ama çok az akıyor su. Ay süper dedim. Gerçekten romantik bir sahne çıkacak.
Hiç öyle olmadı ama.
<laughs> Ve 3, 2, 1 kayıt eden foş diye hani böyle <laughs> üstümüze sular geldi.
Her tarafımız su oldu.
Benim burun deliklerim, kulağımın içi her yere su girdi.
Oo, o kadar.
Birbirimizin yüzünü öksürerek aynı zamanda öpüşmeye çalışıp böyle orada çok güldük. Ama yani tabii ki soğuktu. Gece çalıştık.
Hı hı.
Ama yine de gerçekten çok eğlenmiştim o sahnede.
Evet.
Çok komikti.
Hı hı.
Demet Özdemir'in kalbine giden yol midesinden mi geçiyor?
İlişkide kadının en iyi motivasyonu nedir?
Yemek yemektir.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs>
Şükrü Özyıldız kendisine neden tango adam dedi?
Ben tango severim.
Demet Özdemir'le Şükrü Özyıldız'ın keyifli sohbetinin devamı yarın pazar sürprizinde.